Evet. İşte bir karının izin günü nasıl geçer? Böyle geçer işte. 6 gün el hizmet edersin. Yedinci günde eve hizmet edersin. Kız kalk kız, bir işin ucundan tut kız. Sana de ya. Ben anlamadım ya. Elde bir kızlar var. Yemin ediyorum var ya, iş olsa da yapsak diye bekliyorlar. İş olsa da yapsak ha. Ama bizde bir kızlar var, yemin ediyorum, iş olsa, dünyada iş olduğunu bilseler şeye gelmeyecekler. Cam kırığı da gitti içine. Ah, ben anlamadım ya. Oluyor mu ya? Vallahi yoruluverdim. Gayrı yeterse yeter. Bu karıların çilesi ne olacak ben anlamadım ya. Sabah git elin işinde çalış, akşam gel evin işinde çalış, yemek yap, sil, süpür. Bu ne be? Yeterse yeter gayrı canım. Hayret bir şey ya. Adam kaymasa da şuralarda. Oldu mu nemedi mi? Vallahi yoruldum. Bu iş, bu dünya işleri neye bitmeye ya? Şurada azıcık kalmış. Kız kalk, azıcık iş tutuver, kalk. Gavur mu doğurdu beni de? Gavur mu doğurdu beni? Kalk, azıcık iş tutuver, kalk. Ne olmuş ki buraya? Sıçmışlar. Ağzına sıçtım. Kim bilir ne döktüler buraya? Çıkmaya da. Ne döktünüz buraya? Tövbe yarabbim. Allah, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir evlat çocuk olamaz ya. Beni katil edecekler ya. Beni evlat katil edecekler ya. Vallahi evlat katil edecekler ya. Beni evlat katil. Çıktı mı lekeler? He? Vallahi yoruldum gayrı, şuna bak. Yemin ediyorum şu ay kızı bir sene silmeyin, bir sene beğene kalu. Bir sene silmeyin, bir sene beğene kalu. Kalu, kalu. Vallahi yok. Vallahi bunlardan adam olmaz. Yemin ediyorum bunlardan ne köy olur, ne kasap olur. Sizin gibi evlat olamaz olsun. Vallahi olamaz olsun. Heh. Ne zaman işe yarayacaksınız ya? Bak siz evlenseniz ne yaparsınız ya? Sizi alan koca 2 gün sonra şart olsun geri götür. Geri götürmezse benim adım Şaziye değil. Hiç duyuyor musun bak? Ha, hiç duyuyor mu? Duyuyor mu hiç? Ananız elin işinde çalışacak, gelecek evde çalışacak, orayı silecek, burayı silecek, elinin içinde bunu silecek, bunu silecek. Ha. İşte onun aletleri. Ha.
Hala yatıyor. Senin ben ama şimdi ben sana ne yapayım bak. Fışkı suratlı var ya. Şimdi ben sana ne yapayım bak. Dur sen dur. Dur ağzına. Nerede o şey? Oklava nerede oklava? Heh. Kalkmayacaksın ha? Demek çalışmayacaksın sen. Tamam. İyi günler. Oto servisi. Var mıydı bir isteğiniz? Sana diyen sana. Sana diyen. Kız benim ben anam.
Ay.
Kaç sefer çağırdım ben sana?
Uyumuşum ben azıcık ya.
Başka yaptığın bir iş yok. Uyumuşsundu zaten.
Ay, uyumuşum azıcık.
Kızım sen niye kalkmayan?
2 dakika dalmışım.
Ne 2 dakikası kız, 2 saattir yatıyorsun sen.
Hayır, dalmışım. 2 dakika bak saate, saat 3'te uyudum.
Kızım siz ananıza niye yardım etmiyorsunuz? Ben gavur çocuğu muyum?
Ben gavur çocuğu muyum? Uyumuşum.
Gavur çocuğu değilsiniz de gavursunuz ha. Kalk hadi şunları düzeltiver kalk. Bak son kez geliyen yanına. Bir daha gelişinde çok başka ol, tamam mı? Ha, git o küçük oturduğun odayı düzelt. Ha, dağıtmışsın eli. Şunları falan bir topla. Ele kona karşı. Biri gelse ne demez? Ha? Bu evde kız yok mu derler? Bak şimdi oklavayla geldin, sana hiçbir şey yapmayan. Yemin ediyorum var ya. O yani ha. Ha şart olsun uydum bak, vurdun mu tamam bitti işin yani. Bak son kez diyen sana. Kalk. Güzelce anana yardım et.
Tamam, kalkacağım şimdi.
Kalk ha.
Ay.
Aferin bak. Kalkmış görüyor musun? Heh, güzel konuşunca demek ki iş yapacaklar. Vallahi güzel konuşmak gerekiyormuş çocuklara. Hemen kalktı gitti görüyor musun? Odayı temizliğe sağ olsun. Benim kızım bir tane diyor. Ben de gideyim o zaman. Banyoyu temizleyeyim de işimiz bitsin. Sonra bir güzel oturayım. Ay anam ay. Ay. Kızım yorganı niye buraya attı? Temizdi bu. İçine koyamadın mı? Bu sığmayabilir buraya. Ay kızım nereye gitti? Nereye gitti ki bu? Yorgan burada olmaz. Bu temiz temiz. Kız. Anlamaya ya. Bunda ne yapar?
Yakaladı. Ay. Yakaladı anne. Annem yakaladı.
Utanmayan değil mi? Biz de kız kalkmış temizlik yapıyor sanıyoruz. Ha? Utanmıyorsunuz değil mi? Ananızı eziyet etmeye. Ha? Yakışıyor mu size? Ha? Yakışıyor mu? Hortlak gibi ha? Ananızı kandırmaya yakışıyor mu size kandırmak?
Ya yapmayacağım, temizlemeyeceğim, temizlemeyeceğim.
Niye temizlemeyeceksin? Niye temizlemeyeceksin? Niye temizlemeyeceksin? Bana bir şey ver. Niye temizlemeyeceksin? Ha? Ha? Sizi evin niye temizlemeyeceksin? Gel şuraya da bak ne yapıyorum. Gel buraya gel. Gir, gir, gir şuraya. Şuraya gir. Gir bak ne yapacağım. Gir. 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 Size bundan sonra ne ekmek ne su. Heh. Siz bunu hak ediyordunuz. Hadi hadi çık bakalım. Ne ekmek ne su. Heh. Sizin hakkınızdan naletlik geliyor.
Anne azıcık uyumuşum.
Ha, azıcık uyumuş nalet.
Azıcık azıcık.
Azıcık uyumuş.
Anne.
Uyumuş.
Anne. Anne.
Ah. Çıkarsın gözetle. Her gün sana 3 tane bisküvit. Her gün. Al. Her gün sana 3 tane bisküvit. Al. Bir.
Anne bu ne?
Bisküvit iki.
Bu benim dişimin kabuğuna yetmez.
Her gün 3 tane bisküvit. Al.
Anne.
Al ağzına. Al. Ha. Ye. Çıkarsan gözetle. Ben de şimdi balkonda keyif yapacağım. Aletle. Aletle. Nasıl olacak be ne ya? Kimse bir iş yapmaya, herif çalışmaya, oğlanlar bir iş yapmaya, kız desen ayrı bir dünya. Ben çile çekmeye mi geldim bu dünyaya, anlamadım gitti ya. Allah Allah, bana muska mı yazdırdılar biz seninle ölene kadar çile çek diye. Vallahi bir yudum çayı adama zehir ediyor Allah. Gerçekten bıktım artık. Yoruldum, bitkinim. Allah canımı alsa da kurtulsam gayrı. Bu dereceye geldim. Heriften ayrı çek, çocuklardan ayrı çek, ondan ayrı çek, bundan ayrı çek. Ah başım ağrıya, yemin ediyen migrenim başladı. Bu baş ağrısı beni mezara kadar götürecek. Amanın ha gideyim de geleyim. Amanı gideyim de gelmeyin. Amanı bıktım gayrı.
Anam dediydi. Mutlu olamazsın, sana bakmaz dediydi. Dediydi. Bir yudum çay sana zehir olur dediydi. Gayrık bıktım, bıktım.